Um, strain Counter Strain. Der Begründer ist Jones, Dr. Jones. A strain Counter Strain ist. Bunu Adına veren Dr. Dr. Jones'tür. Und das ist eine könnte man fast sagen Standardtechnik in der Osteopathie. Ursprünglich war die Technik gedacht, um Schmerz

Başlangıçta neredeyse sadece parietal problemler için uygulanıyordu. Oder es gibt so eine sogenannte panische Reaktion, der Körper das nicht im Griff. Ya da diğer bir reaksiyon çeşidi olan panik reaksiyonu açığa çıkar. Vücut kontrolü tam sağlayamaz. Zwangsläufig, ohne, ohne große Anstrengung, werden die Bauchmuskeln, also die vordere Seite, wird verkürzt, passiv verkürzt. Hı hı. Herhangi bir zorlama olmadan da ön taraftaki karın kasları otomatik olarak kısalacak. Und diese beide polaren Teile von dem Muskelspindel spannen sich an und machen noch den mehr Dehnung von dem Muskelspindel. Verilen cevaba göre de kasıycığının polar kısımları e, kasılıyorlar ve kasın daha çok gerilmesini sağlıyorlar. Wenn es aber sich e, entspannt hat, meinst du? Oh, Amen doch. Hı hı. Bu e, sürecin sonunda ise e, tam olarak tuttuğumda iyi gitmeyen tarafa doğru götürüyorum hareketimi, kafayı. Das heißt, wenn der Musculus trapezius etwas angespannt ist oder unbeweglich ist, wird praktisch um den, den ganzen Hals da unter Spannung sein. Diyelim ki trapez kasının hareketliliğinde bir kısıtlama var. İşte bu bölge, tüm bu bölge boyunda oradalar da kısıtlılığa gidecek. Die Bu çizim üzerinde gördüğünüz kırmızı noktacıklar bir hastalığa işaret değil. Für eine Donuk omuz için olası en iyi seçenek tedavi seçeneği bu olacaktı ve ağrısız olarak da tedavi edebileceğiniz bir yöntem. Okay, wenn da ein deutliche Verhärtung und ein Burada bariz bir ağrı ve sertleşme varsa pozitiftir. malleolus medialis. Şimdi medial malleolustan iki weiter zu Topuğa doğru ilerliyorum. Ungefähr hier am Übergang äh, mediale Seite. Äh, in der Regel, um hier zu entspannen, mache ich praktisch so eine Technik. Buranın da gevşemesini sağlamak için şu tarz bir teknik yapacağım. Ich drücke hier auf Höhe von Achillessehne. Burada Achill tendonunun seviyesinde baskı veriyorum. Tekrarlayalım. Flexion. Flexion gidebildiği kadar leksiyon rotasyon zu tenderpunkt hin ve tender noktasına doğru rotasyon griffe sieht gleich wie bei der <laughs> klassische kraniosakraltherapie aber man arbeitet mehr wieder mit der spannung bazı tutuşlar klasik kraniosakral terapide kullandığımız tutuşlarla benziyorlar ama burada daha çok gerilim üzerine çalışıyorsunuz man selber den Tenderpunkt finden, das ist praktisch hier, da wo die, voilà, hier sieht man das sehr gut, da, da wo das Foramen Infraorbitale ist. Tam foramen yere denk das, ich kann es am besten mit den Fingernägeln machen. Dann nehmen wir einen anderen Bereich, zum Beispiel diese berühmte Sphynx von Odi. <laughs> Bir diğer noktam ise çok ünlü olan Odis Finkleri. Und neben Fibliat eine Stelle, wir <laughs> haben festgestellt, im Bereich vom Dünndarm gibt es da so wie eine feste Spannung. Eine leichte Abduktion. Hafif bir abduksiyon yapıyorum. Schiebe den Ellbogen zu den Finger <laughs> hier hin. Ve dirsekten, yani dirseği e, yukarıda tuttuğum parmağıma doğru ittiriyorum. Wir haben jetzt äh, diese Strain Counter Strain und diese FPR äh, gesehen. Da habt ihr wenigstens einen Einblick, alles was damit möglich ist. <laughs> Strain Counter Strain und FPR Technikini äh, gösterdim sizlere. Böylelikle nelerin mümkün olabileceğini anlamış oldunuz. Wir haben extra äh, die Bereiche bearbeitet, die eine große Wirkung haben. <laughs> Ve ben size ekstra äh, olarak da daha çok etki aldığımız bölgeleri gösterdim bu teknikleri kullanırken